İsrail ordusu Gazze şeridinde işgali genişletmeyi sürdürüyor. İşgali kalıcı hale getirecek saldırı planının ardından Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Gazze'de kalıcı barış ve sınırsız insani yardım erişimi talep eden yeni bir karar tasarısı sunuldu. Tasarı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 14 üyesince kabul edilse de ABD tarafından veto edildi. ABD temsilcisi oylama öncesi veto gerekçesini açıkladı. Karar tasarısını veto etmelerinin kimseyi şaşırtmayacağını, çünkü tasarının Hamas'ı kınamakta veya İsrail'in kendini savunma hakkını tanımakta başarısız olduğunu belirtti. Tasarının Hamas'ı destekleyen bir yapıda olduğunu söyledi. ABD temsilcisi geçerlilik kazanan yanlış anlatıları haksız yere meşrulaştırıldığını da iddia etti.
من وين تطلع؟
ABD'li diplomat Hamas tüm esirleri serbest bırakmadan Gazze'de ateşkesin sağlanamayacağını söyledi.
يعني نخش من هان عادي؟
Hamas'tan da bir açıklama geldi. ABD, Gazze'de acil ateşkes ve insani yardım öneren tasarıyı veto ederek İsrail'in vahşi saldırılarına yeşil ışık yaktı denildi.